Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomda kırk sekizinci kademeye kadar biriktirdim. Bir de altı yüz elli kupaya kadar kademeleri biriktirdim. Onları açacağım. Bir de arkadaşlar lütfen videoya geçmeden önce kanalımın abonesi çok az. Kanala abone olun. Bir de bildirimleri açın ve attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve açmaya başlıyorum arkadaşlar. Buradan savaş kutusunu açtım, bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz Jessie. Aldık Jessie'yi. Bu arada karakterler bayağı bir dönüyor. elli altını da aldık. Burada yirmi beş güç puanı var. Bunu da Shelly'e verelim. Şimdi arkadaşlar büyük kutu açıyorum. Bu arada sıfır hesapta yani dört karakter anca var. altmışı ve El Primo çıktı arkadaşlar. iki yüz jeton katlayıcı. Şimdi bir büyük kutu daha. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi bir savaş kutusu açtık. Bundan da bir şey gelmedi. on elmasımızı alalım. Sırada bir büyük kutu. kırk üç yazdı. Bundan çıkabilir arkadaşlar. Evet, çıkmadı. Bir savaş kutusu. Bundan da çıkmadı arkadaşlar. Evet, bu büyük kutudan da çıkmadı. elli altın da aldık. Büyük kutuyu açıyorum. Bundan da çıkmadı. Ve bonus olarak iki yüz jeton katlayıcı geldi arkadaşlar. Savaş kutusundan da çıkmadı. Bu büyük kutuyu açıyorum. Aa, Rosa çıktı bundan. Sırada bir mega kutu. beş yazdı. Çıkmadı karakter. Bir büyük kutu bundan da çıkmadı. Şimdi savaş kutusu bundan çıkmadı. Bir büyük kutu daha. Ve karakter çıkıyor. Rico çıktı. İlk süper ender karakterimiz. Şimdi on elması da aldık. Sırada bir büyük kutu daha var. Açtık, bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Savaş kutusunu açtık, bundan da çıkmadı. Bir büyük kutu çıkmadı bundan da. elli altını da aldık. Bir büyük kutu daha açtık, bundan da bir şey çıkmadı. Ve mega kutu var arkadaşlar. Açtık, beş yazdı, çıkmadı karakter.
Savaş kutusu açıyoruz. Bundan da çıkmadı. Ve yirmi elması aldık arkadaşlar. seksen dört yazdı. Çıkmadı. Altın seksen dört yazmıştı. Şimdi bir büyük kutu daha çıkmadı bundan da. Şimdi bunu da Shelly'e veriyorum. Bu güç puanını da. Şimdi bir büyük kutu daha ver artık ya karakter. Bir savaş kutusu daha, bundan da çıkmadı. Bir büyük kutu. Hadi ver. Bundan da vermedi. İnşallah bu mega kutudan verecek. yedi yazdı. yedi yazdı arkadaşlar. İnşallah iki karakter gelecek. Barley çıktı. Ha, yine ışık çıkıyor. Penny çıktı bundan da. Ya karakterler çok da iyi değil de ama yani yedi yazdı. iki karakter çıktı. Ya bir savaş kutusu bundan da çıkmadı. Bu güç puanı da Shelly'e vereceğim. Ben bütün güç puanlarını Shelly'e vereceğim arkadaşlar. Çünkü bir karakteri yıldız gücünde yapacağım. Şimdi bir büyük kutu daha açıyorum. Ve karakter çıkıyor. Poco çıktı. Bir savaş kutusu daha. Büyük kutuyu açtım. Hadi inşallah çıkar. Bundan da çıkmadı. Mega kutu açtım. beş yazdı. Savaş kutusu bundan da vermedi. Şimdi ben bu güç puanını da Shelly'e veriyorum arkadaşlar. Savaş kutusunu açtım. Bir şey çıkmadı. on elması da aldık. Mega kutu beş yazdı. Savaş kutusunu açtık. Bir şey çıkmadı. İnşallah çıkar son kutumuz. Çıkmadı arkadaşlar. Toplam yedi karakter çıktı arkadaşlar. Jessie, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, bir de Penny. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yeniden hatırlatmamı yapayım. Arkadaşlar kanalımın abonesi çok az. Lütfen kanalıma abone olun. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanala abone olup bildirimleri açın ve attığım videolarda hemen haberdar olursunuz zaten. Bildirim olarak gelir. Hepinize görüşürüz.